Of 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 ana! Dereler bir coşmuş aşkım, anam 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 anam. Of! Bir dolu yağdı. Sele bak, sele sele. Of, köyün içinden gelen seller. Her taraf kar yağmış gibi dolu yağdı. Allah Allah, şu dağa taşa bakın ya. Her taraf bembeyaz oldu saniyelik. Allah'ım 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 Allah'ım. Saniyede la 15 dakika deme, 10 dakikanın içinde ne hale geldi. Allah Allah'ım Allah'ım. Of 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 of. Şuna bak, vay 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 vay. Sele bak, sele bak, köyün ortasından giden sele bak. Allah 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 Allah. Of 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 of. Ano aşkım her zamankinden çok geldi. Bahala derelere sınmadı. Leventgil'in kapıya bak, Leventgil'in. Oh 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 anam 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 anam. Allah'ım Allah'ım. Allah'ım köyün ortasına bak, şuna bak lan. Anam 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 anam. Ya o yarım saat önce her taraf güneşlikti. Şu anda her taraf kar yağmış gibi dolu sel anam. Allah. Allah Allah. Allah'ım. Allah'ım Allah'ım. Şuna bak ya, dağ taş kar yağmış gibi oldu ya. Allah, ne var ne yok hemen her şey saniyelik Allah'ım. Ah ah.